Çekmeceleri tamamen boşalttım. Sen istediğin gibi yerleş.
Düzeninizi bozdum.
Çarşaflar, yastıklar öbür odada.
Tamam.
Havluların yerini gösterdim. Başka başka... Neyse, zamanla ne nerede öğreneceksin nasıl olsa. Şşş. Ne oldu yine?
Çok gücüme gidiyor. Önce Beşir yollandı evden, sonra da sizi uzaklaştırmak istediler. Şimdi de ben. Babamlar da ayrılacak yakında. Bihter Hanım rahata erecek.
Bu lafların yüzünden burada olduğunu bile bile hala konuşuyorsun.
Yalan mı ama? Eve geldikleri günden itibaren annesiyle birlikte bunun için uğraşıyorlardı zaten.
Cemile!
Yapmayın ne olur. Siz de görüyorsunuz olan biteni. Herkes görüyor, biliyor. Ama kimse yüksek sesle söylemeye cesaret edemiyor işte. Özür dilerim. Öyle ya da böyle konuşmanın bir faydası yok, haklısınız.
Hadi çabuk yerleş. Ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Konuşamadık. Ne dedi doktor?
İyi buldu. Her şey yolunda.
Oh, çok şükür.
Kendine hiç iyi bakmamışsın. Açık konuşacağım. Hastalığın ilerlemiş. Tahlil sonuçları da röntgenler de durumun iyiye gitmediğini gösteriyor. Tedavine hastane ortamında devam etmemiz lazım. Hemen, şimdi yatırmamız lazım seni.
Şimdi mi?
Bunda düşünecek bir şey yok. Durumun gerçekten ciddi. Tedaviden kaçarsan hayatını tehlikeye atmış olursun.
Yok. Tedavi olacağım tabii. Ama burada değil. Memlekete gideceğim. Yakınlarım orada. Orada bir hastaneye yatarım.
Geç kalma ama.
Yeni ilaç verdi mi?
Beşir. Doktor yeni ilaç verdi mi?
Ha, hayır. Eskilere devam.
İyi. Yarından itibaren gözümden uzak olacaksın. İhmal etmek yok. Zaten ben tembih ederim şayestelere de. Onlar da ilaç saatlerine dikkat ederler.
Köşke dönmem şart mı efendim?
Deniz kenarı çiftlikten daha iyi gelecek sana. Herkes öyle istiyor Beşir. Bu herkesin kararı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.